Ben 200 dereceye ayarladım ve bıraktım. Bu fonksiyonu bu şekilde bırakıyoruz. Farklı fonksiyonları seçmiyoruz. Buhar destekli pişirme fonksiyonu burasıdır. Şöyle yine yakından göstermek istiyorum. Fırınımız iyice ısındıktan sonra buhar fonksiyonunu devreye sokabiliriz. Parmağımızla bastırdıktan sonra ikinci aşamaya geçtik ve su fırınımızın içine akmaya başladı. Fırınımızın ısınma süresi 15-20 dakika gibi sürebilir. Bu sürenin sonunda bu fonksiyonu devreye sokuyoruz. Su fırınımızın içerisine böyle aktı ve yemeğimiz pişmeye başlayacaktır. Yemeğimiz, hamur işlerimiz, keklerimiz, böreklerimiz pişerken su buharlaşıyor fırının içerisinde ve